Kanaathaber olarak bize kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sayın Müdürüm, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben teşekkür ediyorum. Ee, Ziya Karatekin, e, Yalova İl Kültür Turizm Müdürü. Ee, yaklaşık dört aydır burada bu görevi e, yerine getiriyorum. Ee, daha önce İstanbul'da e, yine başka bir kurumda Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde e, değişik görevlerde bulundum. E, şu anda Yalova'da İl Kültür Turizm Müdürü olarak görev yapmaktayım.
Hoş geldiniz ya.
Sağ olasınız.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Müdürüm, e, gelecekte olan projeleriniz nedir?
Şimdi tabii e, öncelikle Yalova'yı bir bütünlük içerisinde tanıtmak istiyoruz. Bir marka e, bütünlüğü içerisinde. Özellikle Yalova'nın e, doğası bizim için çok değerli. Yani bütün ilçelerimiz denizin ilçelerimizin deniz kıyı denize kıyıları var. E, onun dışında e, Yalova'nın yüzde altmıştan fazla bir kesimi ormanlık bir alan ve ormanlarımızda müthiş zenginlikler var. Yürüyüş yolları, şelaleler, birçok aktivitenin yapılacağı yerler var. Doğa her türlü imkanı sunuyor bize. Özellikle Çınarcık'ın ilerisinde, Teşvikiye Vadisi'nde müthiş şelalelerimiz, yürüyüş alanlarımız, e, yukarıda e, yayla, yaylamız var, e, Delmece yaylamız, muazzam doğa harikası yerler bunlar. İşte e, diğer taraftan e, doğusuna doğru gittiğimiz zaman Altınova'da e, bir lagün var, Hersek lagünümüz var. Hersek lagününde iki yüz ellinin üzerinde kuş çeşidinin e, konakladığı bir yer burası. Ve orada güzel gözlem kulemiz de var. E, oraya gelen e, turistlerimiz e, Yalova'daki kuş çeşitliliğini e, izleme imkanına sahipler. Yine orada kurulmuş olan botanik bahçede e, yetiştirilen bir takım e, doğal ürünleri görme şansları var. E, ve gezinme, yürüyüş alanları var. E, bütün bunlardan istifade etmeleri mümkün. Yine termal zaten başlı başına Yalova'nın tarihsel derinliği de olan bir e, lokasyonu ki e, termalden yürüyerek gittiğiniz zaman biraz daha yukarıda e, bir başka şelaleyle karşılaşabiliyorsunuz. Su düşen şelalesi. E, tabii ki şehir insanının gerçekten e, ruhunu tazeleyebileceği e, çok güzel mekanlar bunlar. Termal hem tarihi hem doğayı birlikte barındıran bir yer. E, Roma döneminden, Osmanlı döneminden ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar birçok tarihi e, hafızayı içinde barındıran bir yer termal. E, termali önemsiyoruz gerçekten. E, Evet, yani e, bütün bu güzellikleri, bu zenginlikleri e, insanlarımıza sunmayı istiyoruz ama eksiklerini de tamamlamak suretiyle. Yine termalden aşağı doğru geldiğimiz zaman yedi bin kadar e, bitki çeşidini barındıran, üç binin üzerinde e, ağaç çeşidini barındıran Karaca Arboretumu var. Burası da çok değerli bir yer. Yine Yalova bir çiçek şehri ve Yalova'mızda hemen Yalova'mızın e, şehrin batı kısmında e, yürüme mesafesi ulaşılabilecek Garden A Ş'nin e, bulunduğu bölgede e, değişik çiçeklerin yetiştirildiği güzel bir lokasyon var. E, Burayı da gelenler, e, Yalova'yı merak edenler geldikleri zaman izleyebilirler. Yine Yalova'nın tabi Atatürk'le ilgili önemli bir hafızası var yakın tarihimizde. E, Atatürk Yalova'yı önemsemiştir. E, bir tatil beldesi, sayfiye alanı olarak önemsemiştir. E, dolayısıyla e, üç değişik köşk e, mevcut Atatürk'ün geldiği zaman konakladığı köşk olarak. E, efendim, E, Yürüyen Köşk hemen Yalova'nın bitişiğinde, hemen doğusunda Çiftlikköy ile Yalova'nın arasında bir yerde yer alıyor. E, orayı görmeleri mümkün. Oranın tabii hikayesi de çok güzel. E, ağacın dalının e, binanın çatısına zarar vermesi üzerine e, o dalı kesmek isteyen bahçıvana, hayır o dalı kesmeyelim, gerekirse binayı e, yıkalım veyahut da yürütelim. Tabii ki o zamanki mühendisler yürütmenin mümkün olacağını söyleyince e, beş metreye yakın bir mesafe doğuya doğru yürütmek suretiyle e, orada e, önemli bir e, doğa bilincini bizlere göstermiş oldu. Yalova'da doğa bilinciyle ilgili doğayla dost özelliği bakımından bir örnek daha size söyleyebilirim. O da e, e, Osman Gazi Köprüsü. Osman Gazi Köprüsü'nün projesinde normalde köprü güzergahının e, yol olarak da dümdüz devam etmesi düşünülürken daha sonra Hersek Lagünü'nün e, lagününde e, konuk olan kuşlara zarar vereceği düşüncesiyle e, projede bir değişiklik yapılmıştır ve e, köprüden sonra yolun güzergahında bir kavis çizilmek suretiyle Hersek Lagünü'ne zarar vermeyecek şekilde tasarımı gerçekleştirilmiştir ve bugün yukarıdan çekilmiş fotoğraflarda o e, kavisi de çok net görebiliyoruz. Yalova'nın böyle e, güzel e, hafızaları da var diyebilirim. Onun dışında tabii ki Atatürk'ün bu köşklerde e, özellikle yakın tarihimizde aldığı çok önemli kararlar var. Türkiye Cumhuriyeti e, İlk serbest parti, serbest fırkayla çok partili rejime geçmek istiyor ve serbest fırkanın kurulma kararı e, Termal'deki köşkte alınıyor. Yine aynı şekilde e, Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu'nun kurulma kararları yine orada e, karar olarak alınıyor e, ve e, uygulamaya konuyor. O bakımdan e, Yalova'nın böyle yakın tarihimiz açısından da önemli bir e, hafızası var. Onu da söylemek isterim.
Sayın Müdürüm, ben bildiğim kadarıyla bazen şelaleleri yanında kamp alanları var. Kamp kurulabiliyor. Bu doğru değil mi?
Belli kamp alanları var. Onları ama e, uygun hale getireceğiz. E, onlarla ilgili de çalışmalarımız var. E, haftada bir gün e, sahayı gezmeye çalışıyoruz. Geçen hafta da e, özellikle e, e, bu e, kurulacak olan kamplar için, e, karavan kampları için e, alanlar e, temin etmeye çalışıyoruz. Çünkü turizm Yalova için önemli bir e, e, zenginlik kaynağı ama e, bu turizm bilincini yerleştirmemiz gerekiyor ve tabii ki turizme e, yönelik sunacağımız her şeyi de e, uygun hale getirmemiz gerekiyor. Yani e, standardını da yükseltmiş vaziyette buraları sunmamız gerekiyor ve e, gerek belediyelerimiz gerekse e, yerel bir takım e, diğer yapıların ortak hareket etmesini, e, gerek fuarlara katılım anlamında, gerekse Yalova'nın e, sosyal medya ve diğer medya organları üzerinden e, görünürlüğünü artırmak durumundayız. Bu e, tanıtımını zenginleştirmek durumundayız. E, bugün de Termal Belediye Başkanımızla görüştük. E, güzel de bir görüşme gerçekleşti. Tabii e, bu ortak bakışı sağlamamız gerektiğine kendisiyle de e, hemfikir olduk. O bakımdan şimdi gerek belediyelerimiz gerek e, kentimizdeki sektör temsilcilerimiz bunlarla e, sürekli istişarelerle ortak hareket etmeyi e, bilinç olarak yerleştirmemiz gerekiyor. E, buna yönelik çalışmalarımız olacak inşallah. Tabii tanıtım e, anlamında da çok e, tasarladığımız bir takım e, süreçler var. İnşallah onları önümüzdeki dönemde gerçekleştireceğiz. Yalova'yı bir marka olarak sunmak istiyoruz. Tıpkı bir parfüm gibi, bir cep telefonu gibi veyahut da bir başka e, teknoloji ürünü gibi e, sunmak durumundayız. Yalova bir marka değeri kazanmak durumunda. Bunun yolu da e, Ona göre bir dil oluşturmaktan geçiyor. Ve bu dili Yalova'da bulunan paydaşlar olarak hepimizin ortak olarak kullanmamız gerekiyor. Nedir? Doğası üzerinden yürüyeceksek ki öyle görünüyor. E, pro, yaptığımız e, projelendirme daha çok ona yönelik. Yalova'yı doğası üzerinden e, markalaştırmak istiyoruz. Çünkü tabii ki tarihsel bir takım e, şeyler var, e, lokasyonlar var. Özellikle termal zaten çok önemli bir tarihsel lokasyon ama şimdi e, İstanbul gibi ve Bursa gibi tarihin derinliklerini içinde barındıran çok önemli iki şehrin yanında bulunuyoruz. Şimdi onlarla kıyasladığımız takdirde tabii ki e, sınırlı kalıyor tarihsel derinliğimiz ama doğamız gerçekten köpürmüş vaziyette. Şu anda baharın yağmurlardan sonra en e, köpürdüğü dönemi görüyoruz. E, bunu e, büyük kentlerde yaşayan insanlarımızla buluşturmamız gerekiyor. Günübirlik turizm, hafta sonu turizmi çok önemli. Yalova'nın buna çok uygun olduğunu görüyoruz. Ee, inşallah e, burada muvaffak oluruz diye umut ediyorum.